Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde Milli Edebiyat döneminde bulunan önemli eserlere göz atacağız. Milli Edebiyat döneminde bildiğiniz gibi Halide Edip Adıvar, Reşat Nuri Güntekin ve Yakup Kadri Karaosmanoğlu gibi önemli romancılarımız bulunuyor. Bunların önemli eserlerini bu videomuzda ele alacağız arkadaşlar. İlk olarak Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek isimli romanına bakıyoruz. Konusu İzmirli Ayşe ve yakınlarının üzerinden Kurtuluş Savaşı mücadelesidir. Bu romanda bulunan kahramanlar arkadaşlar Peyami, Ayşe, Cemal, Binbaşı İhsan'dır. Önemli bir notumuz var, buna da bakalım. Kurtuluş Savaşı'nı anlatan ilk roman olması bakımından da arkadaşlar bu eser Ateşten Gömlek önemlidir. Ayrıca Halide Edip Adıvar'a arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'nda gösterdiği mücadeleden dolayı onbaşı ünvanı da verilmiştir. Bunu da bilmenizde fayda var. Sinekli Bakkal yine Halide Edip Adıvar tarafından roman türünde yazılmış bir eserdir arkadaşlar. Konusu Rabia adlı bir hafız kızın ve çevresindekilerin hayatıdır. Kahramanlar Rabia, Kız Tevfik yani Rabia'nın babası, Peregrini daha sonra Rabia ile evleniyor. Osman adını alıyor yanlış hatırlamıyorsam ve Vehbi Dede. Önemli notumuza bakalım. İlk olarak Soytarı ve Kızı adıyla yayımlanmıştır arkadaşlar bu eser. Vurun Kahpeye. Bu da arkadaşlar Halide Edip Adıvar tarafından yazılmış yine roman türünde bir eserdir. Konusu Aliye isimli öğretmenin Anadolu topraklarında yaşadığı içler acısı durumdur. Kahramanlar Aliye, Ömer Efendi, Fettah Efendi, Uzun Hüseyin ve Tosun Bey'dir arkadaşlar. Yine bu eser milli mücadele yıllarını ele alması bakımından önemlidir arkadaşlar. Devam edelim. Mor Salkımlı Ev yine Halide Edip Adıvar tarafından yazılmış, bu sefer anı türünde bir eserdir arkadaşlar. Roman değildir, hikaye de değildir. Konusu yazarın çocukluk günlerinden 1918 yılına kadar anlattıklarını ele alır. Kahramanlar Nakiye Hanım, Mehmet Edip Bey ve Haminne'dir. Bu da arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam oynatma listesinde, roman özetleri oynatma listesinde bulunuyor. Ama dediğim gibi roman değil, anı türünde bir eserdir. Buna dikkat edin.
Bu da arkadaşlar önemli bir maddemiz var. Buna da bakalım. Yazarın iki anı kitabından ilkidir. İkincisi de arkadaşlar Türk'ün Ateşte İmtihanı olması gerek. Devam edelim. Yaban. Bu sefer Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na ait bir roman çıkıyor karşımıza. Yine Kurtuluş Savaşı dönemi anlatılıyor. Kahramanlar Ahmet Celal, Ahmet Ali ve Emine. Önemli notumuza bakalım. Yazarın Kurtuluş Savaşı yıllarındaki Anadolu'daki gözlemlerine dayanır demişiz. Bu da arkadaşlar önemli maddemiz olarak yer alıyor burada. Devam ediyorum. Kiralık Konak. Arkadaşlar yine Yakup Kadri Karaosmanoğlu tarafından roman türünde yazılmış bir eserdir. 2017, yanlış hatırlamıyorsam 2017 YKS sınavında çıkmıştı arkadaşlar. Naim Efendi'nin konağında yaşanan olayları ve kuşak çatışmasını konu alır. Burası önemli arkadaşlar. Kuşak çatışması. Kahramanlar Sekine Hanım, Nefise, Naim Efendi, Servet Bey, Faik Bey, Seniha, Cemil Bey'dir. Önemli maddemize bakalım. Kitapta nesiller arasındaki çatışma ele alınmıştır arkadaşlar. Devam ediyorum. Nur Baba yine Yakup Kadri Karaosmanoğlu tarafından yazılmış roman türünde bir eserdir arkadaşlar. Konusu: evli bir kadınla bir Bektaşi babasının arasındaki aşk durumu anlatılır. Kahramanlar Nur Baba ve Ziba Hanım. Bunları bildiğiniz zaman yeterli arkadaşlar. Önemli maddemize bakıyoruz. Sosyal siyasi bir romandır demişiz. Hüküm Gecesi yine Yakup Kadri Karaosmanoğlu tarafından yazılmış roman türünde bir eserdir. Konusu burada arkadaşlar önemli olan şu şahıs, gazeteci Ali Kerim. Bunu gördüğünüz zaman, bu kahramanı gördüğünüz zaman Hüküm Gecesi'ni işaretleyebilirsiniz şıklarda. Ama biz konusuna bir bakalım. Gazeteci Ali Kerim'in şahsında İttihat ve Terakki Cemiyeti ile muhalefet arasındaki siyasi çekişmenin öyküsü ele alınmıştır. Kahramanlar Ali Kerim ve Samiye. Önemli maddemize bakıyoruz. Bir dönemin yaşanmış siyasi olaylarına ışık tutar demişiz. Sodom ve Gomorre yine Yakup Kadri Karaosmanoğlu tarafından yazılmış roman türünde bir eserdir. Konusu işgal altındaki İstanbul'da yaşanan iğrenç çıkar ilişkileri ele alınmıştır. Kahramanlar Leyla ve Necdet. Önemli maddemizde İstanbul arkadaşlar Sodom ve Gomorre ile özdeşleştirilmiştir. Devam ediyorum. Çalı Kuşu bu sefer Reşat Nuri Güntekin'e ait bir roman ile karşılaşıyoruz. Burada Feride öğretmen ile Kamran arasında yaşanan aşk ele alınmıştır arkadaşlar. Kahramanlar Feride, Kamran, Munise. Önemli maddemizde ne demişiz? Gerçek aşkın araya ne kadar engel girerse girsin bitmeyeceği ele alınır.
Devam ediyorum. Yaprak Dökümü birçoğunuzun da dizilerden aşina olduğu üzere Reşat Nuri Güntekin tarafından yazılmış yine roman türünde bir eserdir. Konusu modernleşme sürecindeki Türk toplumunda sosyal değişimle yitirilen değerler ele alınır. Kahramanlar Ali Rıza Bey, Hayriye Hanım, Ferhunde, Şevket, Leyla, Necla ve Fikret'tir arkadaşlar. Yanlış batılılaşma konusu işlenmiştir. Dudaktan Kalbe. Bu da arkadaşlar Reşat Nuri Güntekin tarafından yazılmış yine roman türünde bir eserdir. Konusu gerçek sevgiyi anlayamamış bir gencin düştüğü bunalım anlatılmaktadır. Kahramanlar Saip Paşa, Hüseyin Kenan ve Lamia'dır. Evet arkadaşlar, bu da dizi olarak yine karşımıza çıkmış bir eser. Önemi ise arkadaşlar bu romanın günlük tekniği kullanılarak yazılmış bir aşk romanı olmasıdır. Akşam Güneşi yine Reşat Nuri Güntekin tarafından yazılmış arkadaşlar. Roman türünde bir eserdir. Konusuna bakalım. Hareketli bir hayattan sonra hasta olan bir adamın başından geçen olayları ve aşklarını anlatır. Kahramanlar Necati, Zehra, Leyla ve Nilgün'dür. Arkadaşlar birçok romanda olmak üzere kahramanlar çok önemli yer tutuyor arkadaşlar. Romanların sadece kahramanlarını bildiğiniz vakit bile romanı yapabiliyorsunuz. Bir de konusunu birazcık bilin. Yeterli oluyor arkadaşlar. Bu da bu şekilde aklınızda bulunsun. Devam ediyorum. Yeşil Gece. Yine Reşat Nuri Güntekin tarafından yazılmış roman türünde bir eserdir. Konusu toplumun gelişmesi ve kurtuluşu eğitimde görülür. Yani burada eğitime bir vurgu yapılmış. Kahramanlar Şahin Bey. Bunu bildiniz mi yeterli arkadaşlar. Önemli maddemize de bakalım. Cumhuriyet sonrası getirilen yenilikler ile bu yeniliklerin karşısında olanlar ele alınmıştır arkadaşlar. Devam ediyorum. Acımak. Yine Reşat Nuri Güntekin tarafından yazılmış roman türünde bir eser çıkıyor karşıma. Bu da arkadaşlar acıma duygusu olmayan bir öğretmenin, yani Zehra'nın babasının hatıra defterini okuyarak gerçekleri öğrenmesidir. Arkadaşlar burada bulunan kahramanlar Zehra, Zehra, Mürşit Efendi, Makbule Hanım ve Feriha'dır arkadaşlar. Sanırım burada da ilerleyemiyorum. Dersim bitmiş oluyor. Tabii hep o şarkı, işte Bir Sürgün gibi eserler de Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na ait. Bunları da dahil edebilirdik ama ben bunları yeterli gördüm arkadaşlar. Yine PDF olarak açıklama kısmına videonun ekleyeceğim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar.